Merhaba satranç severler, Mat Mimarisi kanalımıza hoş geldiniz. Merkez açılışı fikirleri ve karşı atak savunma stratejileriyle ilgili yeni videomuzda karşınızdayız. Bugünkü videomuzda Blackburne ile ikinci Dünya Şampiyonu Emanuel Lasker maçına şahit olacağız. yirmi yedi yıl boyunca Dünya Şampiyonu unvanını taşıyan Emanuel Lasker'den merkez açılışına karşı nasıl savunma yapılacağını ve karşı ataklar yapılacağını öğreneceğiz. Ayrıca fil çifti, rakip hafif taşların kısıtlanmasıyla ilgili müthiş bir maçı birlikte çalışacağız arkadaşlar. E dört, E beş, ikinci merkez piyonu sürüldüğü zaman merkez açılışı oluyor. Direkt merkez açılışı oluşacağı gibi at C üç Viyana açılışının belirleyici hamlesidir. Lakin siyahların at F altı ve D dört sürüşünden sonra E alır D dörde vezir D dört yapıldığı zaman merkez açılışı oluyor. Yani vezir D dört merkez açılışının belirleyici hamlesi. Burada at C altı hem gelişim hem tempo hamlesinin öneminden bahsetmiştik. Beyazlar vezir E üç yapıyor merkez açılışında. Vezir E üçün altında yatan fikirleri merkez açılışıyla ilgili önceki videolarımda söylemiştim. Bu yüzden buraları hızlı geçeceğim. Günümüzde en sık oynanan hamlenin burada fil B dört olduğu, fil D ikiye kısa rok ve uzun roktan sonra kale E sekiz, vezir G üçten sonra günümüzde en sık oynandığını söylemiştik. Bu varyantla ilgili yakın zamanda bir videomuz olacak arkadaşlar. Bugünkü konumuz Lasker'in yaptığı vezir E üçe G altı piyon hamlesiyle filini G yediden geliştirip karşı atak elde etmesi. Fil D iki, fil G yediden sonra uzun rok ve kısa rok. Karşılıklı roklar atıldı ama ters kanada rokların atıldığı konumda tempo önemli. Özellikle merkez açıldıktan sonra bir önceki incelediğimiz oyunda kısa roktan sonra beyazlar F dört sürmüştü ve bu hamlenin şüpheli hamle olduğunu önceki videomuzda anlatmıştık. Buradaki oyunda ise Blackburne F üç oynuyor ve E dört piyonunu sağlama aldı. Siyahların D altı piyon sürüşünün zayıf olduğunu ve E dörde karşı D altı piyon yapısının, özellikle Philidor savunmasından gelen bu piyon yapısının beyazlara avantaj sağladığını birinci Dünya Şampiyonu William Steinitz analiz ediyor. William Steinitz'in oyunlarını incelediğimiz zaman D altı sürüşünün zayıf kaldığını ve Steinitz'in bunları değerlendirdiğini göreceğiz. E beş, tabii ki Blackburne bunu hesapladı.
D beş hamlesinden sonra D hattına dikkatinizi çekmek istiyorum arkadaşlar. D hattında vezir bulunuyor. D iki fili tempoyla açılırsa vezir sıkıntılı duruma düşecek. Bu yüzden D beşi hesaplayarak ve doğru zamanda sürmek çok önemli. Blackburne buna vezir C beş yapıyor ve plan fili birazdan açmak. Şaşırtıcı bir şekilde Lasker D hattını kendisi açıyor ve dikkat edin, fil açıldığı zaman vezir saldırıda kalacak. Gerçekten bu hamleyi yapmak yürek ister. Burada merkezdeki alışları çok iyi hesaplamak gerek. Ayrıca siyahlar B altı süremiyor. C altı atı boşta. Tabii ki buna gelişimi tempo ile yapıp aynı zamanda atı açmaza aldı ve kale veziri istedi. Bu konumda siyahlarla sizin hamleniz ne olurdu arkadaşlar? Videoyu durdurup tahmin etmeye çalışırsak çok faydalı olacaktır. Vezir E sekiz yapıyor burada Lasker ilginç bir şekilde. Fil alır F altı. Fil alır F altıdan sonra at E dördü tempo ile alıyor. Tabii ki siyah fili vermeyecek siyahlar. Şimdi oluşan konumdan sonra beyazlar fil B beş yapıp C altı atını da açmazı aldı. Alışlardan sonra piyon yapısını bozmak istiyor. Siyahlar bu konumda kötü kaldı gibi göründü. Dikkat edin, vezir E sekizde vezir kanadı gelişmedi. Fil açmazı aldı. Piyon yapısını bozmak istiyor. Blackburne bu konumu görerek merkezdeki alışlara izin verdi. Siyahların burada hamlesi çok önemli arkadaşlar. Özellikle sıkışık konumdayken yapılan hamleler önemli. Lasker'in stilinde genellikle böyle hamleler var. Genellikle açılıştan kötü çıkıyor ve rakibini uçurumun kenarına kadar sürükleyip oyunu karmaşıklaştırdıktan sonra kazanıyor. Burada da siyahlar açılıştan kötü çıkmış görünüyor. Siyah taşlarla sizin hamleniz ne olurdu arkadaşlar? Bu zor konumdan Lasker gibi yaratıcı bir hamle yapıp avantajlı duruma geçebilir miydik? Evet, vezir E beş yapanları tebrik ediyorum. Vezir E beş hamlesinden sonra dikkat edersek vezir B iki piyonunu istiyor ve beyaz şah sıkıntılı duruma düşecek. Bu yüzden B iki izin veremez. Aynı zamanda vezir değişimi istedi. Beyazların vezir alır E beş hamlesi zorunlu. Buna at alır E beş Ve dikkat edelim, siyahlar piyon yapısının bozulmasından kurtuldu. Blackburne at G iki yapıyor çünkü gelişim olarak geride. H üçten gelişmesi çok kötü. C sekiz fili H üçe bakıyor. O yüzden E ikiden gelişmesi gerek. Buradan sonra yeni bir maç başlıyor arkadaşlar. Lasker'in gerçek gücünü gösterdiği fil çiftiyle nasıl kazanacağına dair biz satranç severlere miras olarak bıraktığı önemli hamlelere geliyoruz. A altı beyaz filin püskürtme hamlesi. Filin A dörde gelmesi bir şey ifade etmez. Fil D üçe geldi. Bundan sonra şuna dikkat etmenizi istiyorum. Beyaz fil piyonlarla aynı renkte olduğunu, bu yüzden kötü kalacağını hesaplayarak bu varyanta girdi. F beş. Siyahlar bu hamleden sonra rakibin iyi konumda olan atını da geriye gönderdi. Dikkat edersek F beş piyonu fili ve atın merkeze ulaşmasını engelliyor. Şimdi de fil E altı ve burada asıl önemli olan konulardan bir tanesi siyahlar piyonlarla ve hafif taşlarıyla beyazların taşlarını hareketsiz bırakması ve kısıtlaması. Dikkat edelim, fil E dörde gelemiyor, C dörde B beşe gelemiyor. Beyaz fil kısıtlandı. At E dörde ve D beşe gelemiyor, B beşe de gelemiyor. At ve fil oldukça kısıtlı durumda. Ayrıca E altı fili A ikiye saldırdığı için C üç atı serbest kalmak adına beyazlar şah B bir oynuyor ve bir tempo daha kaybediyor. Burada bazı kitaplarda kale A D sekiz geçiyor ama database'da kale F D sekiz olarak bu hamleyi ikisi de D dikeyine kale getiriyor ve beyazlar buna at F dört ile cevap verdi. Tabii ki Lasker E altı filini vermiyor ve fil aktifliğini kullanmaya devam edecek. Fil E iki, beyazlar da D dikeyinde kalesini kullanmak istiyor. Çünkü hafif taşları hareketsiz. F dörtteki at da piyonlar tarafından kısıtlanmış durumda. Buna da dikkatinizi çekmek istiyorum. Merkez açılışı ile ilgili anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Partinin devamını bir sonraki videomda anlatacağım. Özellikle fil çifti avantajını kazanca nasıl çevireceğimizi Emanuel Lasker'den bir sonraki videomuzda öğreneceğiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.